Sabah olmuş ya. Ay. Ay. Şöyle sobayı yakayım ya. Soğukmuş. Biraz ateşin önünde böyle. Oh. Tamam, güzel güzel, bu yansın da bari ev biraz sıcak olsun. Evi biraz duman yapıyor ama olsun. Banyo yapayım biraz da. Ay. Ana sular mı kesik? Heh, tamam. Niye dolmuyor lan? Bu abi ya. Bunu da şey yapmışlar. Olmaz ya abi. Duş alacağız yani. Oh, şurada yaparım ben de. Cıbırlop. Oh oh oh. Çok iyi. Oh. Tamamdır, yeter. Hmm, burada değerli kasam var. Burada da elbiselerim. Ay. Artık aşağı ineyim de bari. YouTube çekeceğim. Bugün büyük gündü. İnşallah abone falan olurlar. Abi bu ev de çok güzelmiş. Yeni aldım bayağı. Of, şunu da kapatayım bari de. Ev çok duman olmasın. Sonra kötü kokuyor, çıkaramıyorum kokuyu da. Şöyle iniyoruz. İşte geldik. Evet, yukarı yukarıda, aşağı aşağıda. <laughs> Bir PlayStation mı çeksem bugün be? Bence bugün bence bir duyuru yapayım aynen. Kanalı yeni açtım diye duyuru yapayım. İlk önce bir kahvaltı alayım. Abi evde de bir şey yok. Bir muz bir de elma. Neyse al işte şu elmayı ye ya. Nyam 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 nyam. Tamam, çok güzelmiş. Ay biraz daha yiyeyim. Tamam, bitti. Oturayım şurada çekeyim. Şöyle kamerayı ayarlayayım. Böyle güzel. Heh. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ben kanalı yeni açtım. Onun için duyuru yapmak istedim. İnşallah herkes abone olur ve like atar. Ee, bu kanala yeni başladım. Sizinle beraber e, eğlence videoları, e, başka oyun videoları falan çekeceğiz. Dışarıda falan da bir şeyler çekeceğiz. Yarın yarın birinci videomuz, ay ikinci videomuz gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay. Tamam, çektim. Ay şimdi arabamla bir nereye gitsem ki? Doğru, ben bir yemek alayım ya, yemek. Evde hiç yemek yok.
Ay, şu araba da iyi oldu. Hı, akşam da tamir ettim. yüz yıl geçti resmen ya. Uf, saat ikiye kadar çalıştım bu araba için. Abicim, biri şarkı mı açtı? Abi şarkı güzelmiş. Nimet nimet açmışsınız. Güzelmiş. Abicim yavaş. La yavaş, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun abla? Ablacığım iner misin ya? Ne yapıyorsunuz abicim? Of of, şimdi de çizdi arabayı ya. Seni polise vereceğim oğlum. Seni polise vereceğim, görürsün. Allah Allah. İş, böyle iş mi olur abicim? Neyse. Gideyim de bari biraz şey alayım, yemek alayım. Hmm, ama sen başka bir kollardan. Kafama takıldı şarkı ya abicim. Şurada da oteller var. Ay, uçakla yarın bir yere mi gitsem ya? Aynen. Uçakla bir tatile gideyim gelip. İki günlüğüne. Oyna oyna. <laughs> Oynayın beyler, oyna. Oy. Abicim araba şekil. Hayırlı olsun, yeni almışsın galiba, yeni gibi gözüküyor. Hayırlı olsun diyelim. Yalnız abi ben de öyle bir araba alacağım da yani param da o kadar değil yani. Öf, daha işte üç gün falan çalıştım ne. Şuradan bir cips alayım. Bir dakika. Hı, tamam. Şuradan bir pizza alayım. Tamam. Şuradan bunlar ne? Bir tane çikolata, bir tane de sakız. Ee, şurada bir yeşil elma alayım. Yeşil elma daha çok seviyorum. Kırmızı rengi seviyorum da yani. Bir dakika, çok uzak. Heh. Alamıyorum. İki tane muz alayım. Elma alamıyorum. Abicim ne yapıyorsunuz? Hepsini açık bırakmışsınız ya. Kola alayım. Bir tane süt alayım. Bundan gerek yok ama. Lan. Abicim kapat ya. Komposto bir Tamam abicim, anladım anladım. Güzel şarkı da ya, hadi. Kulağım gitti. Abicim kaç T L şu? Şunları da geçirirsen. Heh, tamam. Kaç T L? Oo, biraz çokmuş ya. yüz dokuz T L. Tamam, kredi kartımdan şöyle şifreyi gireyim. Heh, tamam. Bayağı para verdim. Lan arabayı da park etmemişim. Polis de var şurada. İş iyi ki görmemiş. Ay. Eve gideyim de şunları yerleştireyim. Ya da sonra yerleştireyim ya. Dur şunları bagaja koyayım hatta ben. Şu sütü koy. Bir dakika. Kolayı koy. Şu iki muzu da koyacağım. Bu muzu koy. Diğer muzu da koy. Şu sakızı koy. Çikolatayı koy. Pizzayı koy. Ve cipsiyi koy. Tamam. Arada bir hepsinden bir lokma aldım ama neyse. Çok güzeller çünkü. Şimdi nereye? <gasps> Eh. Ne yapıyorsunuz yolun ortasında ya? Yavaş. Çocuk da var ya. Üf, ödüm koptu. Son anda durdum ya. Durmasaydım ölebilir, e, ölebilirlerdi yani. Of. Ha dur, telefondan bildirim geliyor bir sürü ya. Ana, videomu çok beğenmişler. Bir dakika şurada dur. Dur bir dakika. Şu otelin şurasında dur. Heh. Oha, bir milyon kişi görmüş onu. Kaç abonem var? Şu anlık sıfır. Sanırım şey, video çekmediğim için. O zaman şimdi çeksem ev vlogu. Evet evet, ev vlogu çekeyim. Çık çık çık. Yukarı çık. Hiç park etmeyeceğim seni. Sen hemen şurada dur. Ya da dur koyayım da havalı olsun. Gösterelim onlara da. Şükürler olsun abicim. Şükürler olsun. Bir sürü. Lan bura benim evim değil miydi? Lan doğru ya, benim evim diğer taraftaydı. Çabuk git. Çabuk git. Hı, hemen gitmem lazım. Bir basacağım gideceğim şimdi. Bir, iki, üç. Harbiden bir bastım ışınlandım sanki arkadaş. Vallahi. Şu şeyi de kapatayım. Hı. Şimdi ev vlogu çekeceğim. Allah, kafam sıkıştı. İyi, tamam. Şu an kameram yok ama telefonla çekeceğim. Yapacak bir şey yok. Hepi dur. Bir dakika. Heh. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ev vlogu çekeceğiz.
Gördüğünüz gibi arkamda bilgisayar var. Oradan size videolar çekeceğim. İşte şurada mutfağım var böyle. Ev vlogu çekiyorum ben. Şöyle bir mutfak. Şöyle dolaba bakmayacağım. İşte öyle. İki katlı bu ev. Burada da PlayStation ve televizyonum var. Burada da bir tane, bu koltuğun adı neydi? Neyse, bu koltuk normal. Diğeri koltuğun adını bilmiyorum. Burada da işte böyle bir şekil var. Şurada bir dakika, orayı bir geçeyim. Burada işte neydi bu? Adını unuttum. Bilmediğim yemekleri buraya koyuyorum, malzemelerini kendisi yapıyor. Burada lambalar. Burada da gene böyle dekorasyon var. Şurada da bir sakujim var. Yani eskiden zengindik de şimdi değil arkadaş. Kurumuş boğazım bekliyorlar. <laughs> Şöyle gidelim. Şurada yatağım var. Bu ev çünkü bayağı aynalı. Tuvaletler aynalı değil ama o kadar da sanmayın. İşte böyle burada yatıyorum. Bir tane daha yatak odası var. Orayı göstermeyeceğim. Ya da göstereyim, dur. İlk önce tuvaleti. Tuvalet böyle işte. Şurayı sansürlüyorum. Şuradaki tuvaleti. Çünkü e, ayıp bir şey. İşte burada da bir yatak var dediğim gibi. Evet, burası birinci katımdı. İkinci katıma gidelim şimdi. Kameram da var. Ee, aa dur, size arabamı göstermeyi unuttum. İşte gördüğünüz gibi. Ay açıl. Heh. İşte arabam da böyle. İşte üstü açık kapanabiliyor. İşte böyle birinci şey. Odam. Ay odam diyorum. Birinci kat böyleydi. Şimdi ikinci kata geçelim. Evet, geldik. Videoyu durdurdum o sıra. Gördüğünüz gibi altımız da cam. Çok güzel gözüküyor şaka maka. Burada işte neydi bu ya? Böyle ateş yakıyorsunuz ya. O var işte. Burada çekmeceler falan filan. Neydi? Ha, ışık ışık pardon. Burada da bir yatağımız var. Ben burada yatarım genellikle. Bazen de aşağıda. Burada da gene ba- banyomuz var. Tuvalet. Banyo işte. Şurada da bir banyo var. Burada da iki tane var burada. Burada işte kasam var. Para kasası ama çok yok. Burada da işte elbiselerim var. Evet, bu tarz videolar daha gelmesini istiyorsanız lütfen e, bu video beş yüz bin like'ı geçsin. Yani beş yüz bin like gelsin. Ya da o kadar istemeyeyim. on beş like gelsin çünkü şu an yeni başladım. Görüşmek üzere. Bye bye. Ay sonunda bitti. Ah, kafamı çıtlatayım.
Ah, çok değişik çıtlattım lan. Yarın da bari şeye gideyim. Neydi o ya? <laughs> Memleketime gideyim.